Merhabalar, Nefis Pratik Tariflerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yayla çorbası yapıyorum. Çok pratik, çok lezzetli, vitamin deposu. Umarım siz de yaparsınız, tarifimi beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun, teşekkür ediyorum. Hemen tarife geçelim. Tenceremize bir yumurta kırıyoruz. Yumurtayı çırpalım. Bir yemek kaşığı un ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Daha sonra yoğurdumu, 1 kilo yoğurdum var. 1 kilo yoğurdu ekliyorum. Yoğurdumu da çırpıyorum. Ben 5 kişilik çorba yaptım. Siz eğer kalabalık ailedeyseniz ölçüyü azaltabilirsiniz. Bu işlemi bitirdim. Peşine hemen bir su bardağı yarmayı bir su bardağı suyla ıslıyorum. Bir 15-20 dakika, yarım saat dinlendiriyorum yumuşaması için. Yıkadım yarmayı. Daha sonra yoğurdumun içine ekliyorum. Yoğurdun içine ekliyorum, karıştırıyorum. Çok güzel karıştıralım. İçinde un olduğu için, yumurta olduğu için pütür pütür olmaması için mikserden iyice güzel şekilde çırpalım. Daha sonra yarmamızı ekledikten sonra ocağımıza alıyoruz. Şimdi ocağa alıyorum. Bu işlem çok önemli. Devamlı karıştırmamız gerekiyor. Yoksa yoğurdumuz kesilir. Karıştırma işlemini tam kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor.
Çorbamız kaynadı. Karıştırmayı bıraktım. Bundan sonra aşağı yukarı yarım saat kaynatacağım. Yarım saat, 40 dakika, 35 dakika pişirmeye aldım. Çorbamız pişti. Şimdi çorbamızın sosunu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyorum. Yağımızı iyice ısıtıyorum. Daha sonra bir çorba kaşığı nane ekliyorum. Kaynayana kadar naneyi de pişiriyorum. Görünüşü, lezzeti harika. Çok lezzetli, çok da güzel duruyor. En kısa zamanda yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi servise hazırlıyorum. Tam kıvamında oldu. Çorbamız çok güzel. Afiyetle yiyin. Çok lezzetli. Çok da güzel. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı, bana yorum yapmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günlerde sevgiyle, muhabbetle, güzelliklerle kalın, sağlıkla kalın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.